Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç gündür ortalığı yakıp yıkan amazy projesinden bahsedeceğim. Ön satışından girenler daha ilk taksitte 70x yaparak hem taksit paralarını çıkardılar hem de üstüne karlarını aldılar. Şu an ise bir dahaki taksitlerde de görünen o ki çok çok güzel paralar alacaklar. Bu taksitlerin yıkılmasına rağmen, karlarını çekenlerin parayı cebe atmasına rağmen amazy projesi muhteşem bir yükselişe devam ediyor piyasanın negatif etkisine rağmen ve arkasına da bakmıyor. 1 dolar olur mu? Neden bu kadar yükseliyor? NFT mint'i ne zaman olacak ve uygulama içinde bir kar olacak mı? Fitfi gibi, stepn gibi yükselişine devam edecek mi? Hem bundan bahsedeceğim hem de Bybit borsası bu amazy listelemesine özel, Türk kullanıcılara özel bir kampanya yaptı ve Amazy'nin bu yükselişiyle beraber arkadaşlar kampanyanın ödülü komik bir miktarlara geldi. Yani neredeyse 40 bin dolara yakın bir para dağıtacaklar. İnanın bana çok, yani şans biraz yanınızda olursa buradan 300-400 dolar, 500 dolar kapabilmeniz mümkün. Risksiz bir şekilde de 510 dolar da kapabilirsiniz. Videoda zaten size bundan bahsedeceğim. Eğer Bybit üyeliğiniz yoksa Bybit borsasına aşağıdaki referans linkinden üye olun arkadaşlar. Mesela örnek vermek gerekirse de beni Twitter'dan takip ederseniz Ayhan Kayan 14 Twitter hesabında 3 gün önce de biz size bir fırsattan bahsetmiştim. Hem GSTS ödülünden bahsetmiştim. Bu devam ediyor. Tweetlerde geriye gelerek bulabilirsiniz. Buradaki ödül de arkadaşlar 22-23 dolarlara çıktı an itibariyle. Yani basit bir şekilde 22-23 dolar alabiliyorsunuz görevleri yaparak. Aynı zamanda burada %10.000 gibi yıllık bir faiz vardı. Buraya size 690 dolar koyduğumdan bahsetmiştim. Şu an 690 dolarımın değeri 1000 doları geçti. Bunun üstüne stake geliri de aldım. 1100 dolar, yani 500 dolar gibi bir kar ettim. Bu fırsat da devam ediyor. Ayhan Kayan 14 Twitter hesabını takip ederseniz görürsünüz. Videonun altında Telegram kanallarım var. Burada kripto para borsalarındaki bu tarz fırsatlardan da bahsediyorum. Aynı zamanda sohbet kanalına gelirseniz de hem amazy ile ilgili hem de Bybit'in fırsatları ile ilgili sorularımı sorabilirsiniz. Dediğim gibi Bybit'e siz üye olun, videoyu durdurun, üye olun, üye değilseniz sonrasında devam edin. Ben de amazy projesinden bahsedeyim. amazy projesi bir move to earn projesi arkadaşlar. Arkasına tonlarca influencer'ı almış bir proje. Uygulamaları çıkar nasıl olur bunu zaman gösterecek. Şu an için NFT mint'i ve uygulama içi gelir modelleri henüz çıkmadı. Burada çıktıktan sonra görmemiz lazım ama ben açıkçası treni erken atlayıp bir kar etmeye çalışacağım. Mesela neylerden bahsedelim? Bir white paper'ına falan bakalım projenin. White paper'ına baktığımızda bizi ilgilendiren kısım yani Move to Earn projesi.
Stepn gibi kopya değil, birbirinden farklı özellikler geliştirmişler. Oradan bir avantaj. Görselleri falan farklı. Mesela Fitfi çok kopya çıkmıştı. Arkasında çok çok büyük influencerlar var. Bu da avantaj olacaktır proje için ama ne zaman gireceğinize, ne zaman çıkacağınıza dikkat etmeniz lazım. Tokenomics kısmına gelelim arkadaşlar. Bu kısım bizim için çok çok önemli. Yani tokenomics kavramını bilmeden bu projeye girmemeniz lazım. Bakalım insanlar ön satıştan alanlar arkadaşlar ilk taksinde %20 almışlar. %5, %10, yüzde bilmem kaç alanlar var. Ve bu monthly'e bir dağıtım olacakmış. Yani şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bir dahaki ayın 22'si demeyeyim de bir dahaki ayın ortasına kadar Amazy'de bu fiyat yükselişi devam edebilir. Piyasada izin verirse ben 1 dolarları görebilme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Net söyleyeyim. Ama ne zaman çıkacağınıza, ne zaman işte riskler de var tabii ki de, fiyat da çökebilir ama ben bu 1 doları görecekmişçesine açıkçası Amazy'ye yatırım yapmayı düşünüyorum. Şimdi Amazy'ye yatırım yapmayı düşünüyorum. Bunu da Bybit'te yapacağım. Neden Bybit'te yapacağım? Şimdi size oradan bahsedeyim. Evet arkadaşlar, Türk kullanıcılara özel kampanyalar var. Üye oldunuz ve siz daha önce, hemen birinciden bahsedeyim. Şu an 50.000 EZ'ye kaç para ediyor arkadaşlar? Neredeyse 20.000 dolar gibi, 20.000 dolardan daha fazla bir para ediyor arkadaşlar. Siz Bybit'e üyeyseniz eğer, bakın bu linki de videonun altında paylaşacağım. Hemen buraya bir kaydolun deyin zaten. Ben bu etkinliklerden kaydolacağım deyin. Bakın hemen kaydımı yaptım. Etkinlik bir ne arkadaşlar? Etkinlik dönemi boyunca spot hesabınıza en az 5 dolar değerinde herhangi bir token yatırarak Bybit'te ilk adımınızı atın ve eşit paylaşın demiş. Siz eğer arkadaşlar daha önce Bybit'e bir para yatırmadıysanız 5 dolarlık bir coin yatırıyorsunuz. Yani yok, ilk adımınızı yapabilirsiniz. Yatırıyorsunuz ve bu parayı paylaşıyorsunuz. Etkinlikler neymiş? Ödül dağıtımının tamamlandığı güne kadar 10 dolar bulundurmanız gerekiyormuş. O zaman çok basit bir şey var arkadaşlar. Etkinlik bir için ayrılan toplam ödüllerinde bütün zamanlar arasında eşit olarak paylaşılacaktır. Aslında 5 dolar değil arkadaşlar, 10 dolar yatırın. 10 dolar yatırın ve buna girin. Çok basit. 10 dolar yatırdıktan sonra bu EZ'yi paylaşacaksınız. Kaç kişi gelir, kaç kişi gider bilmiyorum. Ama burada basit bir şekilde belki de 3-5 dolar kazanacaksınız. Az para da değildir bu devirde. Şimdi diğer etkinliğe bakalım arkadaşlar. Paylaşanlar kazanıyor. 50 takipçimize özel 600 AZY, yani şu anki parayla neredeyse 250-300 dolar bir ödülden bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki Bybit resmi Twitter hesabını takip alın. Okey, alırız. Etkinlik tweetini alıntılayarak 3 arkadaşınızı etiketleyin ve formu aracılığıyla bizi doldurun demiş. 3 adımı tamamlayan kullanıcılardan çekiliş yapılacak ve 50 kişiye AZY verilecek. Hemen formu dolduralım. Tıp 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 Twitter kullanıcı adınızı paylaştığınız Twitter linkini koyun. Hemen yapıyorum ben bunları.
Ve arkadaşlar katılmış oldum. Formu da doldurdum. Burada dikkat etmeniz gerekenler KYC 1'leri falan yapmanız lazım. 3 Ağustos'a kadar devam edecek ve buradaki eğer bu etkinliğe de az önceki etkinliğe de katıldıysanız Bybit hesabınızda zaten o ID'yi koyuyorsunuz. 10 dolar olmak zorunda olduğundan bahsediyor. Etkinlik 1 için bahsetmiş. Etkinlik 2'de sadece KYC doğrulamanızı yapmanız gerekiyormuş. Aslında bu kadar. Umarım güzel kazançlı olur. Ben bu videoyu yaparken videoya başladığımdan beri de AZY yine de bir %1 gibi bir yükseliş de yaptı. Umarım da bu yükseliş devam eder. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi videonun altında Telegram kanalları var. Oraya gelmeyi, Bybit'e üye olmayı ve beni Twitter'dan takip etmeyi de unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın.